Gelin size fakirliğim yüzünden nasıl tuvalette rehin kaldığımı anlatayım. 5. sınıftayken ilköğretimden bir arkadaşımın doğum günü vardı. Çok lüks bir restorandaydı. Annemle gittim, hep beraber oturuyoruz. Mekan aşırı lüks. Hani kafayı yersin. Tuvalete girdim. Baktım her yerde küçük led televizyonlar var. Bizim evde o zaman tüplü televizyon var. Dedim neredeyim ben ya? Ayıptır söylemesi, lavabo ihtiyacımı giderdim. Sifonu arıyorum. Sifon yok. Klozet kapağının altına bakıyorum. Peçeteliğin altına bakıyorum. Acaba diyorum sensörlü mü? Kapıya el sallıyorum. Tavana el sallıyorum. Taharet musluğunu açtım, böyle gitmesini bekliyorum. Yok, gitmiyor. Lan bir de mekan aşırı lüks. Biri beni orada öyle görürse rezil olurum. Peçete attım, üstünü kapatmaya çalışıyorum böyle. Allah'ım ya Rabbim, olmuyor, bulamıyorum sifonu. En son dedim çağır kaçacaksın, yapacak bir şey yok. Kapıyı sessizce yavaşça bir açtım. Sifon kapı sensörlüymüş lan. Kapıyı açtığım gibi foş sifon çalıştı. Sizin ben teknolojinizin içine tüküreyim. Sifon koyacak başka yer bulamadınız mı lan? Bokumla cebelleştim 45 dakika.